Full kaskolu araç kiraladın diye bana bir şey olmaz mı sandın?
Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz.
Maalesef işler tam olarak öyle değil. Araç kiralama şirketleri full kasko dese de bazı durumlarda her şeyden kurtulamıyorsun. Çünkü kasko kiraya verilen araçlarda farklı işliyor. Peki sorumluluk nerede başlar? Senin kusurunla gerçekleşen bir kaza ya da arıza varsa kasko bunları karşılamaz. Alkol, hız, kırmızı ışık, drift. Kira sözleşmesine baktın mı? Lastik, cam, far, jant gibi mini hasarları kapsıyor mu? Dikkat, çoğu karşılamaz. Anahtar kaybı, yakıt hatası, yanlış vites kullanımı, alt takım hasarı yüzde yüz kiracının sorumluluğunda. Yine kasko karşılamaz. Yaşadığın bir kaza anında tutanak tutmazsan, polis çağırmazsan kasko devre dışı kalır ve tüm masraf sana döner. Peki aracı kiraladığın kişiden başkası kullanıyorsa ne olur? Sigorta yine çalışmaz. Ve en bomba nokta, kiralanan araçlarda kaskonun çalışması için hızlı bildirim şart. Full kasko var demek sıfır sorumluluk demek değil. Yanlış kullanım, kuralsızlık, bildirimsizlik, alkol, hız hepsi masrafı sana yükler. Hukuki haklarını doğru bil, risk almadan hareket et.